Androidforumu.com oyun incelemelerine hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz Fruit Ninja Free. Oyunumuzu başlatıyoruz. Evet, oyuna girdik. New Game diyoruz. Oyunda 3 farklı mod var. Klasik mod, Zen mod ve Arcade mod. Ben klasik mod tercih ediyorum. Oyunda amacımız bize atılan meyveleri ninja kılıcıyla kesmek. Meyveleri keserken dikkat edeceğimiz tek husus, meyvelerle karışık atılan bombaları kesmemek. Meyveleri ne kadar hızlı kesersek o kadar iyi bizim için. Gördüğünüz gibi çok tehlikeli yerlerden de gelebiliyor. Meyve kaçırdığımız zaman şu anda benim yaptığım gibi 3 hakkınızdan biri gidiyor. Benim şu anda ikisi gitti. Ve game over oldum. Puanımız yazıyor. Biz tekrar ana menüye dönelim. Tekrar new game diyelim. Şimdi de Zen modu inceleyelim. Bakalım Zen modda neler varmış. Zen modda size 1,5 dakika süre veriyor. Bu 1,5 dakika süre boyunca en fazla meyveyi kesmeye uğraşıyorsunuz. Oldukça hızlı olmanız gerekiyor. Meyveler arka arkaya geldiği için çok hızlı kesimler yapmanız gerekiyor.
Birden fazla meyveyi aynı anda kestiğiniz zaman combo yapıyorsunuz. Bu da daha fazla puan demek. Şu an 10 saniyemiz kaldı. Daha önceki rekorum olan 185'i kıramadım. Gördüğünüz gibi. Evet. Oyun incelememiz burada sona eriyor. Bir başka video ile tekrar buluşmak üzere diyoruz. Herkese izlediği için teşekkür ediyoruz. Androidforum.com'dan bizi takipte kalırsanız seviniriz.